Merhaba sevgili gençler. Canlıların yapısında bulunan temel bileşenler zihin haritası ile karşınızdayım. Bu videoda organik bileşikler ile ilgili bilgileri bulacaksınız. Videomu sonuna kadar izlemeyi ve anlamadığınızı düşündüğünüz yerleri sormayı ihmal etmeyin. Vitaminler ve hormonların özellikleriyle başlayalım arkadaşlar. İlk önce bakacağımız kısım vitaminler olacak. Vitaminler organik yapılıdır, direnç artırıcı ve düzenleyici olan besinlerdir. Yani bunlar enerji vermezler. Biz organik bileşikler için ne diyoruz? Enerji verirler diyoruz. Ama içinde bazı istisnai kısımlar var. O istisnai kısımlardan biri de vitaminlerin olduğu kısım arkadaşlar. Peki hayvansal organizmalar olarak bizler bütün vitaminleri sentezleyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Bitkiler için bunu söyleyebiliriz. Bitkiler kendileri için gerekli olan tüm vitaminleri sentezleyebilirler. Ancak insanlar ve hayvanlar çoğunu hazır olarak alırlar. Yani benim vücudumda A vitamini eksikliği var diyelim ki. E, K vitaminini alabileceğim. O zaman ben K vitaminini alırken arkadaşlar A vitamininin eksikliğini giderebilir miyim? Hayır. Yani bir vitaminin eksikliği başka bir vitamin ile kesinlikle giderilemez. Ona göre uygun besinler almamız gerekiyor ki her vitamini almış olalım ve vitamin eksikliği yaşamayalım arkadaşlar. Ayrıca vitaminler basit yapılı oldukları için sindirime uğramazlar ve direkt hücre zarından geçebilirler arkadaşlar. Vitaminlerin yüksek sıcaklıktan, asit bazdan, ışık ve oksijenden etkilenmesi gibi ortak özellikleri var. Şimdi niye ortak özellikleri var diyorum? Çünkü vitaminler suda ve yağda çözünenler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yani bu iki vitamin türü de arkadaşlar hem sıcaklıktan hem asit bazdan, ışıktan ve oksijenden etkileniyorlar diyelim. Şimdi o suda ve yağda çözünen vitaminlere detaylı bir şekilde bakalım. Suda çözünenler B grubu ve C vitaminleri iken yağda çözünenler ise A, D, E, K vitaminleri olarak karşımıza çıkıyor. Biz bunu biyoloji şifrelerde kodlamıştık. Demiştik ki suda çözünenlere bıcı bıcıdan aklımıza gelebilir demiştik. Yağda çözünenleri ise kadeh ya da adek vitaminleri olarak kodlayabiliriz demiştik. Şimdi bunların özelliklerine bakalım. Suda çözünen vitaminlerin fazlası idrarla atılır. Yani vücutta depolanamaz. Yani suda çözülüp kolay bir şekilde atılıyormuş gibi düşünebilirsiniz. O nedenle yani ben depolayamadığım için eksikliklerini çok çabuk hissederim arkadaşlar. O nedenle hani B on iki'm eksikmiş daha çok duyarız. Yani D vitaminim eksikmiş az duyarız ama B on iki'm eksikmiş daha fazla duyarız. Bunun sebebi neymiş? B vitamininin yani B on iki B grubu vitaminleri yani suda çözünen vitaminler arasındaymış. Şimdi yağda çözünen vitaminlere bakacak olursak bunlar da A, D, E, K vitaminleri. Bunların fazlası karaciğerde depo ediliyor arkadaşlar. O nedenle yani depo edildikleri için eksiklikleri kime göre? Suda çözünenlere göre daha geç hissedilir diyebiliriz. Bunlar önemli. İkisinin farkı bize sorulabiliyor. Dikkatli bir şekilde onlara bakarsak zaten çok fazla öğreneceğimiz bir şey yok vitaminler için.
Vitaminlerin eksikliklerine bakmamız gerekiyor. Şimdi A vitamini eksikliğine bakacak olursak A vitamini yağda çözünen bir vitamin mi? Evet. E yine de eksiklikleri olabiliyor. Yani depolansa bile biz bunların eksikliklerini hissedebiliyoruz. Gece körlüğü dediğimiz ya da deride kuruma, kemik ve diş gelişiminde problemler gibi bazı hastalıklar ortaya çıkabiliyor. En çok gece körlüğü olduğu için burada ben de onu vermeye uygun gördüm. D vitamini eksikliğinde ise neler başımıza geliyormuş ona bakacak olursak raşitizm, osteomalazi, osteoporoz dediğimiz hastalıklar ortaya çıkıyor. Raşitizm dediğimiz çocuklardaki kemik erimesi, osteomalazi dediğimiz yetişkinlerde kemik yumuşaması, osteoporoz dediğimizde yetişkinlerde kemik erimesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani D vitamini eksikliğinde kemik rahatsızlıkları ortaya çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. E vitamini eksikliğinde neler oluyor? E vitamini eksikliğinde de kısırlık görülebiliyor. Kaslarda yorgunluk, karaciğer hastalıkları gibi birçok hastalık meydana gelebiliyor. Ben size burada en çok karşılaştıklarımızı veriyorum arkadaşlar. Şimdi B vitamini eksikliğinde neler oluyor? Yani B grubu vitaminlerin eksikliğinde beriberi, pellegra, anemi, unutkanlık, katarakt gibi birçok hastalık da meydana gelebilir. Beriberi dediğimiz sinir sistemi hastalığıdır. Pellegra cilt rahatsızlığıdır. Anemi kansızlıktır. Ekstra unutkanlık da olduğunu söyleyebiliriz. K vitamini eksikliğinde ise kanın pıhtılaşmasında gecikme meydana geliyor. İşte bu da arkadaşlar ameliyat sırasında çok başımızı ağrıtan bir şey olmuş oluyor. Sadece ameliyatta değil, mesela mutfaktasınız, elinizi bıçak kesti, çok kan akmanıza sebep olabilir arkadaşlar. C vitamini eksikliğinde ise skorbut dediğimiz diş eti kanaması meydana gelebiliyor. Aynı zamanda iştahsızlık, halsizlik, işte çocuklarda büyüme geriliği meydana gelebiliyor. O nedenle her vitaminin kendine özgü önemli değerleri var. O nedenle çeşitli besinler alarak vitamin eksikliği yaşamamızın önüne geçmeliyiz diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim hormonlara. Yani vitaminler için söyleyeceğimiz şeyler bu kadardı. Karşımıza bu kadarlık kısmı gelir T Y T kısmı için. O nedenle buradaki bilgileri çok önemli, özümsemenizi tavsiye ediyorum. Gelelim hormonlara. Hormonlar, bunu on birinci sınıf konusu içerisinde çok detaylı bir şekilde işleyeceğiz ve çok önemli konulardan biri. Burada sadece bu kadar vereceğim ve geçeceğim arkadaşlar. Çünkü M E B kitabı da bu kadar bilgiyi yeterli bulmuş. Şimdi bakalım, hormonlar vücutta iç salgı bezlerinden sentezlenirler. İşte bu iç salgı bezlerine endokrin bez adını veriyoruz. Bunu arkadaşlar on birinci sınıf konusu içerisinde işleyeceğiz. O yüzden çok detaya girmiyorum. Hormonlar kan yoluyla hedef organlara taşınırlar. Kesinlikle kan yoluyla taşındığını unutmayalım. Bunlar düzenleyicidirler. Kim gibi? Vitaminler gibi. Hormonlar protein yapılı ya da steroid yapılı olabiliyor.
Protein yapılı olursa da olsun, steroid yapılı olursa da olsun bunların hepsi kan yoluyla taşındığını tekrarlayalım. Şimdi hormonlar geç etki gösterirler. Ancak etkileri uzun sürelidir. Yani siz vücudunuza bir hormon takviyesi almak istiyorsunuz. Yani atıyorum büyüme hormonu vücudunuza almak istiyorsunuz. Hemen bir ilaç aldığınızda büyür müsünüz? Hayır. Yani geç etki gösterir değil mi? Yani sizin o ilacı belki altı ay ya da bir yıl kullanmanız gerekebilir. İşte ama siz bu ilacı aldıktan sonra etkisi nasıl olur? Yani hemen bir gün sonra geçer mi bunun etkisi? Hayır, geçmez. Uzun sürelidir diyoruz. Yani sinir sistemiyle endokrin sistemi karşılaştıracak olursak sinir sisteminde kolumuza biri değse hemen hissederiz. Ancak büyüme hormonu gibi ya da başka bir hormon vücudumuza aldığımızda etkisini hemen hissedemeyiz. Ancak sinir sistemi hani mesela kolumuza biri değdi ne olacak? Hemen geri çekecek. Ama mesela büyüme hormonunda etki öyle mi? Etki uzun süreli. Belki bir yıl, iki yıl ya da ilacın etkisine göre belki ömür boyu devam edecek bir etki gösterebilir. O nedenle hormonların da yapıları çok önemli bizim vücudumuz için. O nedenle düzenleyicidirler diyoruz. Evet sevgili gençler, vitaminler ve hormonlar ile ilgili zihin haritam burada sona erdi. Bundan sonraki videomda nükleik asitlerin genel özelliklerine bakacağız. Anlamadığınız, düşündüğünüz yerleri yorumlardan sorabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.